Abicim biliyorsunuz e, Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı.
Evet.
E, dedi ki artan işletme çok, açılan işletme çok, kapanan işletme yok dedi. Bu muhalefetin uydurması dedi. Sizce?
Yani en en basit örneğini vereyim, ben kapattım.
Ha öyle mi?
Yani ben işletmemi kapattım. Kafem vardı, kapattım.
Ha kafeniz vardı, kapat.
Kapattım.
Şu an stres atmak için geziyoruz diyor.
Aynen, bomboş geziyoruz. Bomboş geziyoruz.
Herhangi bir destek alıyor musunuz ha?
Yok, hiçbir destek almıyoruz.
Sizce hükümetimizin destekleri yeterli mi?
Ee, sanki adam kayırıyorlar gibi bir durum var. Yani e, Valla ben o kadar bütün bankalara bu pandemi döneminde müracaat ettim iş yerimi kapatmamak için.
Yapıldığına inanıyor musunuz destek?
Ee, hiçbirine olumlu yanıt almadım. Yani işin şey tarafı ne biliyor musun? Ee, devletin e, her zaman söylediğim bir şey var. Vakti zamanında kredi kartına iki tane e, geç yatırmadan dolayı bir kırmızı kalem yiyorsun. on yıl geçiyor, devlet seni affetmiyor. Piyasada ne kadar FETÖ'cü varsa devlet hepsini affediyor. Sıkıntı burada.
FETÖ'cüler ahmedildi.
Yok, bu duruma da onların ticaretleri hala ne güzel çalışıyor. E bizim devlete karşı suçumuz ne?
Devam.
Biz devlete karşı ne yaptık? Kalkışma mı yaptık? İhanet mi ettik? Hainlik mi yaptık? Biz devletçiyiz, hala devletçiyiz. Yine hiçbir şüphemiz de yok. Ama yani biraz da halkı koruması lazım.
Evet.
Devletin politikalarında halkın yanında olması lazım.
Biliyorsunuz zaten devlet deyince sadece siyasi iktidar geliyor. Siyasi iktidarlar gelir geçer. Devlet bakidir, vatan millet bakidir.
Yani yani, yani yani, yani yani.
Ee, şimdi biz de e, devletimize baş kaldırmış insan veya şey değil.
Evet.
Biz e, sizinle beraberiz.
Değiliz tabii ki, estağfurullah yani.
Ben de aynı zamanda esnafım. Benim de işletmem var. Ben de destek alamıyorum. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse.
Evet.
Ama e, on bir aydan beri, on aydan beri bin lira veya atıyorum iki fazla aldıysa adam iki bin lira destek almış.
Ya yok, şimdi ben de memur emeklisi bir insanım.
Yazık.
Emekli ikramiyemden iş yeri açtım. Onu da kapattım. Ee, emekli ikramiyem de komple icraya gitti şimdi. Sokakta bomboş dolaşıyorum. Ya hükümetin, yani devleti yöneten insanların artık halkın arasına inmesi lazım. Özellikle AK Parti ilçe, teşk il, ilçe teşkilatları Recep Tayyip Erdoğan'ın hiçbir sözünü dinlemiyor. Hiçbir sözünü dinlemiyor. Ee, halktan kopuklar, halktan uzaklar.
Yani aslında Cumhurbaşkanımız güzel şeyler yapmak istiyor ama il ve ilçe teşkilatları mı diyorsun?
Güzel, evet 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 onlar şeyim e, teşkilatları teşkilatları halktan kopuk, tamamen kopuk. Halkın yanında bir tane bana AK Parti ilçe il başkanı, ilçe başkanı gösterin.
Ama Cumhurbaşkanımız halkın yanında diyorsunuz.
Ben Reis-i Cumhur'a güveniyorum, inanıyorum. E, tek başına kaldığını düşünüyorum. E, düşüncelerim bunlar.
Anladım abicim. Görüşlerini beyan ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Abicim merhaba. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Şu an dedi kapanan dükkan yok, açılan işletme sayısı çok dedi. Sizce doğru mu?
Bence kapanan daha çok.
Kapanan daha çok. Yani rakamlar doğruyu yansıtmıyor mu diyorsunuz?
Açıkladı.
Evet diyorum.
Sizce abi?
Belki evrak noktasında yeni olmuş olabilir, çoğalmış olabilir ama realite olaraktan kapanan dükkan daha fazla.
Evrak konusunda da e, odalar dedi ki kapanan daha çok.
Tabii. Zaten kapananın çok olduğunu siz kendiniz görmüyor musunuz? Bakın şöyle. Kim var? Siz biz varız. Tarçın var.
Doğru söylüyor.
Başka kim var ki?
Sizce kardeşim?
Su- e, anlayamadım ben sizi.
Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı.
Tamam.
Dedi ki e, kapanan dükkan ve işletme sayısından çok açılan var dedi. Sizce doğru mu? Doğru yansıtıyor mu?
Bence yanlış.
Yanlış mı?
Evet.
Yani rakamlar doğru değil diyorsunuz.
Bence yanlış.
Fikirlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyorum abi.
Ben de
Biz teşekkür ederiz.
Ha.
teşekkür ederim.
Abicim merhabalar. Şimdi e, biliyorsunuz bir açıklama yapıldı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. Dedi ki e, açılan işletme sayısı daha çok dedi. Kapanan yok dedi. Bu muhalefetin ve e, diğer kişilerin de ayak oyunu dedi. Sizce doğru mu?
Sayın Cumhurbaşkanımız güzel söylüyor. Ancak e, bunun doğrusu, gerçeği yerinde inceleme olur. Yoksa
Oda, Odalar Birliği tam tersini söylüyor. Kapanan çok diyor. Kapanan.
yani işin özü e, bizzat incelemedir. Sahaya in, inip hangisi açık, hangisi kapalı onlarla görüşüp ona göre değerlendirmek en mantıklısı. Yoksa e,
Siz gezerken görüyor musunuz? Açılan mı çok, kapanan mı çok?
ben o kadar dikkat etmiyorum ama kapananların daha çok olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? E, gazetelerden biliyorum, konuşmalardan biliyorum, sosyal medyadan biliyorum, televizyon kanallarından biliyorum, gözerek de görüyorum da. Haliyle kapanan benim görüşüme göre izlediğim kadarıyla çok daha fazla kapanan. Açılan bu saat ya açsın, bir de oradan gidelim, mantıklı olalım. Açması için e, bütün e, halkın, insanların e, çarşıya, pazara inmesi lazım. İnemediğine göre ve pek çok esnaf vesaire buna ait dükkanlar kapalı olduğuna göre e, dolayısıyla e, niye açsın ki? Açması için bu hareketin olması lazım. Ne derler? Nerede hareket orada bereket. Hareket yok ki bereket olsun.
Aynen abi.
Dolayısıyla benim görüşüm, Sayın Cumhurbaşkanımız her şeyi çok güzel görür söyler de tabii onu görmek lazım.
Aynen.
Görmek, görmek.
Fikirlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Biz vatandaş
İyi günler. Herkese hayırlı işler. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Şu an dedi açılan dükkan sayısı daha fazla dedi. Kapanan dükkan yok dedi. Yalan söylüyor dedi. E, muhalefet dedi. Sizce doğru mu? Açılan dükkan mı çok?
Kapanan dükkan çok abi.
Niye kapalıyız abi?
Abi niye kapanıyorsun? Kiralar, elektrik, su, Bunları ödeyemediğin zaman ne yapıyorsun? Mecbur kapatıyorsun. İşçi maliyeti, işçi sigortası hepsi bir maliyet.
Müşterimiz de yok ya.
Müşteri de yok. Hepsi de bir maliyet.
Müşteri yok. Benim müşterimizin yüzde doksan dokuzu yabancı.
Yabancı.
Yabancı. Onlar da en başta Almanlar, İngilizler.
Hepsi, hepsi bir ma hepsi bir maliyet abi.
O zaman kapanan daha çok diyoruz.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir genel olarak konuşuyorum.
Tabii ben, yani bizim bu burası öyle, yani yat limanı bu şekilde.
Bir şey oluyor. Günah keçisi restoranlar, barlar, kafeler.
Evet.
Bugün A V M'lere gidin abi. Hepsi dip dibe. Bugün A V M'lere gidin, hepsi dip dibe. Madem pandemi uyguluyorsun, her yeri kapa. Herkes otursun evinde. Tamam, anlarım ama bakın restoranlara, burada kaç tane insan çalışıyor. Benim orada kaç tane insan çalışıyor.
Siz
Ben yandaki işletmenin sahibiyim.
Yandaki işte.
Kaç tane insan ve hepsi şu anda evinde. Birinin üç çocuğu var, biri dul, iki çocuk.
herhangi bir kira veya herhangi bir teşvik destek aldınız mı abi?
Bin lira bir teşvik veriyorlar abi. Başka da bir şey yok. Dükkanın kirası on beş milyon. Benim iki dükkanın kirası on beş bin lira.
on beş bin lira kira ödüyorum.
Kira ödüyorum ve şu, on bir ayda bin lira destek aldım.
on bir ayda bin lira destek aldım diyorsun.
Elektriğini koysan, suyunu koysan, şeyini koysan buyurun gelin. dört yüz elli lira elektrik faturası var.
Evet.
Buyurun gelin abi. Yani madem bir uygulama yapılacak, madem bakın bir uygulama yapılacak, uygulama ya herkese yapılır ya da kardeşim bu restoranları açık havası, bahçesi olanları açsın.
Yani e, siz
Cumartesi pazar hepimiz kapatalım.
evet.
Hep beraber açalım. En azından çarkı döndürelim. Herkes evine üç lira beş lira ekmek parası götürsün. Ama yok. Bak bakın kaç aydır bekliyoruz. Ha açılacak, ha edilecek, ha yapılacak. Az kaldı, biz de kapatırız. Burada kapatır, orada kapatır. Her yer kapatır.
Yaza hazırlanır mıyız?
Yaza hazırlanırsın. Soluğun yeterse, nefesin yeterse hazırlanırsın.
Ya hazırlanırız ama bizdeki yani müşteri yok ki yani. Ya açık olsak bir şey değişmez ki. Müşteri yok yani. Yani şu anda işte yat limanı dünya birincisi olan bir işletme. Yani burası böyle e, yat limanı dünya birincisi oldu. Ama şu anda kimse insan
Hayır, esnaflarımız maddi açıdan yazı göremezse nasıl hazırlanacak abi?
çok kötü olmuş.
Hazır işte nefe, nefesin yeter.
Yani kiraları zaten ödeyemiyoruz. Ben mesela bu burası devletin yeri.
Bildiğim kadarıyla Mart'a kadar sürerse bu,
Nefesin yeterse.
Gelin şöyle.
Evet.
Gelin gelin. Şöyle buyurun.
Benim oğlan, ben burada işletme sahibiyim.
Öyle mi?
Geldim bugün geldim burada bir takıldım buraya.
Sadece buraya geliyoruz, çay, çay demliyoruz.
Buyur abi.
büyük bir ihtimalle Mart'a kadar sürerse yüzde kırka yakın işletme açamayacak diye biliyorum.
Yaptığımız bir şey yok.
Ekonomik zorluklardan dolayı.
Yani ekonomik zorluk tabii yani her, her şey bir gider sonuçta.
Açamayacağım abi. Kesinlikle açamayacağım.
Biraz önce faturaları yatırdık.
Fatura yatırabildiniz mi?
Bakın.
İşte babamın emekli maaşı yattı.
Emekli maaşı ne?
Emekli maaşıyla
He, emekli maaşı.
Su parası.
dört yüz elli lira elektrik faturası. Toplam su borcumuz da toplam su borcumuz da beş yüz lira olmuş.
Kapalı olduğu halde.
Aynen. Abi bin, bin lira, bin lira benim birikmiş faturalar.
Yani adamın aldığı emekli maaşı zaten ortada yani.
Bir faturayı ödeyemiyorsun. Bin lira bana su kesmeye geldi. Abi bin liradan aşağı düşsün dedi. İki faturayı anca yatırabildim.
Anladım.
İki faturayı anca yatırabildim ama nasıl yatırdım?
Abicim görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Durumlarınızı da paylaştığınız için yine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Allah yardımcımız olsun hepimiz.
Allah sonumuzu hayretsin.
Tamam.
Abicim merhaba. Öncelikle iyi günler.
İyi günler.
Şimdi biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Pandemi döneminde dedi, e, açılan işletme sayısı daha fazla dedi. Kapanan işletme sayısı az dedi.
Hı.
Sence rakamlar doğru mu?
Bence çok yanlış. Şimdi ben doksan üçten beri Antalya'da yaşıyorum. Pandemi dediniz, H E S kodu dediniz, hepsini kabul ettik. Esnaf burada kana alıyor.
Siz de mi esnafsınız?
Ben de esnaftım. Ben berberdim, kırk bir yıllık berberdim. Pandemiden dolayı ben Haziran'dan da dolayı iş yapamıyorum. Ve lokantacılar, ne bileyim e, buna benzer bir sürü esnaf kapalı. Neden kapalı? Sosyal mesafe dediniz, yaptılar. H E S kodu dediniz, yaptılar. Şimdi millet yemek yiyecek. Turizm başkenti Antalya'da e, adam paket servisi yapıyor. Nerede yiyecek adam? Bak Ant- Yat limanında mesela burada turist çok. E, yiyecek yer yok. Hani mesafe dediniz, tamam, eyvallah. Mesafeyi koruyorsunuz. E, ona rağmen lokantaları kapatıyorsunuz, ne bileyim esnafı kapatıyorsunuz yani.
Teşvik destek aldınız mı abi?
Ben teşvik almadım.
Destek?
Destek de almadım. Emekli de değilim.
Ne yapacağız abi?
E, ne yapacağız bilmiyorum ben, ne yapacağız? Yani beni resmen suça mı teşvik ediyorsunuz? Yani Cumhurbaşkanı tamam öyle güzel konuşuyor da e, şurada küçük esnafı bir düşünün. Ev kiram yedi yüz lira. yüz otuz lira e, elektrik, klimadan dolayı elektrik yüz otuz lira geliyor.
Az gelmiş.
E, ama gene ben kısıtlı olduğum halde, yani ben montla ceketle oturuyorum evimde. Yani bunu böyle düşünmeyin.
Evet.
Yani esnafa biraz daha e, tolerans tanıyın. Yani esnaf zaten e, bu pandemiden dolayı sosyal mesafeyi koruyor. Lokantacılar, e, ben lokantacıları diyorum. Yani burada herkes e, karnını doyurmak için bir yer arıyor. Çorba içecek. E, pila-
Açıklanan yedi yüz elli liralık kira desteği sizce çare olur mu?
Olur mu canım, yedi yüz lira kira desteği, yedi yüz elli lira kira desteği neye yetecek? yedi yüz liradan zaten ben gecekonduda kalıyorum, yedi yüz lira veriyorum. İki odalı bir iki odalı bir evde kalıyorum. E klimayla ısıtıyorum. Kömür yaksam daha pahalı, klima yaksam daha ucuz diye düşünüyorum. Ha bu ya geçen ay yüz yirmi geldi. Bakalım bu ay kaç gelecek? Yani havalar soğudu.
Geçen ay bir de hava ılıktı.
Ha havalar ılıktı. Şimdi bu ay bakalım ne gelecek? Ben evden dışarıya çıkıyorum. Neden? Eve otursam klima yakacağım. Ha sokak daha masraflı olacak.
Masraf daha masraflı. Gezmek daha ucuz.
Ha sokaklarda geziyorum. E, güneşi alıyorum. İşte yat limanında oturuyorum. Yani yazık günah yani, lütfen biraz daha esnafı düşünün ve artık açın yani bu lokantaları.
Büyüklerimiz bu sesi duysun inşallah.
İnşallah duysun yani reisim, siz yani orada sarayda oturuyorsunuz. iki buçuk trilyon günlük harcamanız var. Sizin harcamanız burada iki buçuk trilyon sayın reisim yani. Bizim burada gelirimiz ne?
Destek bile vermediniz ya, lütfen yani, lütfen. Biz size oy verdik, tamam. Bak ben verdim size oy. Ama sizin orada iki buçuk trilyonluk günlük harcamanız varsa bizim de burada günlük en azından yüz lira harcamamız var ya. Hiçbir gelir yok. Ha, öldürelim mi kendimizi, intihar mı edelim yani? Lütfen reisim.
Abicim çok teşekkür ediyorum görüşlerini paylaştığın öncelikle.
Merhaba.
Biz de geziyorduk limanda. Size fikrinizi soralım dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki şu an dedi açılan işletme sayısı kapanan işletmelerden daha fazla dedi. Sizce doğruyu yansıtıyor mu?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Biz turizmci olduğumuz için bizim için her yer kapalı.
Her yer kapalı. Şu an ben de biz boştayız diyoruz.
Her yer kapalı. Yani şu anda boştayız yani. En fazla bu sezonda iki ay çalıştık. İki aylık çalışmadan sonra başka bir şey
Teşvik, destek ya da işsizlik maaşı gibi bir şey aldınız mı?
yok. Yok abi. Günümüz tutmadığından dolayı alamıyormuşuz.
Alamıyoruz.
Aynen.
Ne yapıyoruz? Nasıl karşılıyoruz ihtiyaçlarımızı?
İhtiyaçlarımızı hiçbir şekilde karşılayamıyoruz abi. Ya böyle gördüğün gibi boş boş geziyoruz yani.
Allah kolaylık versin hepimize. Görüşlerini paylaştığın için teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederiz abi, ne demek.
Gençler öncelikle merhaba.
Merhaba.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki e, açılan işletme sayısı daha çok, kapanan işletme sayısı öyle abartıldığı kadar çok değil dedi. Sizce rakamlar gerçek mi? Gerçeği yansıtıyor mu diye soruyoruz.
Şahsen abi benim tanıdığım kişilerden bakarsak hepsi kapattı. Açan hiç olmadı yani.
Öyle mi?
Bence de aynen.
Sizce?
Ben kapanan daha çok bence ya.
Kapanan mı daha çok?
Aynen.
Siz?
Yani dışarıdan bir göz olarak kapanan daha çok abi.
Kapanan daha çok.
Ha, aynen öyle.
Ee, gençler olarak nasıl bir arzunuz var? Yani mekanlar şu an kapalı. Ne yapıyoruz?
Bir an önce açılsın abi yani onu istiyoruz.
Yani böyle boş boş çekirdek çitliyoruz.
Aynen abi.
Yani abi.
Aynen öyle.
Sıkıntıdan.
Aynen abi.
Ne yapmak isteriz normalde?
Yaptığımız başka bir şey.
Şu anda
Abi hayatımızın baharını yaşamak isteriz ya.
hayatımızın baharını yaşamak isteriz.
Aynen.
Yaşayamıyoruz.
Şu anda
Aynen abi.
Hadi şu an koronadan dolayı normalde koronadan dolayı piyasalar açılsa, atıyorum işletmeler açılsa, hayatın normale döneceğini veya erken şekilde adaptasyon olacağını inanıyor muyuz?
yaşayamıyoruz yani pandemi. Hı hı. Hı hı.
Ben inanmıyorum abi erken şekilde döneceğine.
Erken şekilde olmaz yani bir zamanla süreçle.
Aynen.
Yani bir süreçten geçmemiz lazım illa ki.
Bir maddi darlık var ama değil mi piyasalarda?
Aynen.
Hı hı tabii.
Var abi var.
Aynen.
Bu krizin götürdüğü çok şey var.
Aynen öyle abi.
Aynen. Çok sağ olun gençler. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Önemli.
Kapatmayalım hemen. Abimize soralım. Abi sizce nasıl durum?
Vallahi işte bekliyoruz, arkadaşlarımızı bekliyoruz. Burada müzik yapıyoruz.
Sokak müziği.
Sokak müziği hem müzik yapıyoruz hem de milleti eğlendiriyoruz. Yani eğlendiriyoruz.
Eğlendirmeye çalışıyoruz. En fazla ihtiyaç olan şey diyorsun.
Anladın. Tabii ki, tabii ki. Millette eğlenmeye çok ihtiyacı var. O yüzden e, ortam düzelmesini istiyoruz yani.
Siz normalde mekanlarda mı çalıyordunuz?
Cumhurbaşkanımızdan, evet, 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 evet.
Şu an mekanlar kapalı olduğu için
Cumhurbaşkanımızdan ricamız Her tarafı açsın da biraz kendimize gelelim artık. Hep pansiyonlarda kalıyoruz, orada kalıyoruz, burada kalıyoruz. Onun bunun yanında kalıyoruz. Ne?
Maddi olarak bir destek aldınız mı?
Yok, almadık.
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 Desteğe ihtiyacımız var mı?
Var ki, var ki tabii.
Sokakta da çalmazsam biteyim diyorsun.
Yani.
Anladım. Çok sağ olun abi. Görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkürler.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim.
Abicim öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Şu an dedi açılan işletme sayısı kapanan işletme sayısından fazla dedi. Sizce rakamlar veya ona yansıtılan rakamlar doğru mu değil mi?
Yani tabii istatistiklere bakmak lazım bu konuda. Yani şu anda yani şahsi görüşümü soruyorsanız kapanan daha fazla. Şu korona, özellikle korona Covid on dokuz sürecinde kapanan daha fazla diye düşünüyorum ve de kapanacak olan da daha fazla gibi düşünüyorum.
Kapanacak olan da var daha diyoruz.
Ee, yani öyle. Ee, tabii sürecin gidişatına da bağlı. Ya Allah ne gösterirse diyeceğiz.
Değil mi? Sizce abi?
Evet.
Aynen. Yani kapanan daha fazla şu anda.
Kapanan daha fazla.
Evet.
Sizce abi?
Yani bugünün şartlarında tabii ki en mantıklısı kapanan. Daha fazla tabii ki.
Kapanan daha fazla. Yani. Abicim görüşlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok.
Abicim biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı.
Evet abi.
Açılan işletme sayısı daha fazla, kapanan işletme sayısı dedi, az dedi.
Aynen abi.
Sizce doğru mu?
Bence hayır. Kapanan daha fazla.
Kapanan mı daha fazla?
Evet.
Kapanan daha fazla abi.
Kapanan daha fazla.
Aynen.
Siz ne iş yapıyorsunuz gençler?
Biz de boştayız abi. Boş boş geziyoruz böyle işsizlikten dolayı.
Limanı turlamaya geldik yani.
Evet.
Aynen limanda turlamaya geldik böyle.
İş olmadığı için.
Evet.
İş olmadığı için.
Normalde pet shopçuluk yapıyordum abi ben.
Pet shop.
Aynen. Arkadaş da Bedir'de çalışıyordu.
Restoranta çalışıyordum.
Kebapçıda.
Restoranda.
Aynen. İş olmadığı için çalışamıyoruz şu anda.
E, herhangi bir maddi destek alabildik mi?
Yok.
Hayır.
Alamadık.
Hayır.
Hayır.
Anladım. Abicim. Görüşlerinizi beyan ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi.
Sağ ol abi.